Covid yasasıyla ilgili çok ilginç gelişmeler yaşanıyor. Meclis kulisleri hükümlülere yapılan haksızlığın bir an önce bitirilmesini talep eden milletvekillerine karşılık, hiç de aceleci davranmayı düşünmeyen milletvekillerinin olması sebebiyle oldukça karışık bilgiler aktarıyor. AK Parti'nin 31 Temmuz'da eşitsizlik yaratacak şekilde çıkarmış oldukları infaz düzenlemesini yeniden ele almaları ve Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un ısrarla her defasında belirttiği gibi, nihayet meclise taşımaya karar vermeleri üzerine 2 yıldır bugünü bekleyenler hükümlüler ve hükümlü aileleri rahat bir nefes aldılar. Cezaevinden çıkmak için sabırsızlanan hükümlüler ve onları yine sabırsızlıkla bekleyen ailelerinin önüne bu kez de bütçe görüşmeleri engeli çıktı. Her ne kadar Covid düzenlemesinin de içinde olduğu 11. Yargı paketi Meclis Başkanlığı'na sunulmuş olsa da, büyük tartışmalara sahne olan bakanlık bütçe görüşmelerinin uzaması, cezaevinde zaten 2 yıldır boşu boşuna tutulan hükümlülerin biraz daha cezaevinde kalmalarına yol açacak gibi görünüyor. Bütçe görüşmelerine paralel olarak Adalet Komisyonu'nun çalışmaması için aslında hiçbir sebep yok. Adalet Komisyonu'nda görev alacak olan milletvekillerinden hiçbirinin Covid yasasına karşı çıkmayacağı da ortada. Bu yasanın derhal genel kurula getirilmesini isteyen milletvekili sayısı da oldukça fazla. Bu düzenlemenin genel kurulda görüşülüp yasalaştırılmadığı her gün, cezaevinde haksız yere tutulan binlerce hükümlü ve ailesinin yaşamlarından çalınmış oluyor. Bu sebeple, bu yasanın en kısa zamanda mecliste onaylanıp resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girmesi gerekiyor. Sizler de bizimle aynı görüşleri paylaşıyorsanız lütfen bu videoyu beğenip paylaşın. Kanalımıza abone olun, kulis bilgilerini kaçırmayın.